Hayvan Çiftliği George Orwell Bölüm 9 Baxter'ın yarılan toynağının iyileşmesi uzun sürdü. Zafer kutlamaları sona erdikten bir gün sonra yel değirmenini yeniden yapmaya başlamışlardı. Baxter bir gün bile izin almaya yanaşmamıştı. Acı çektiğini kimseye belli etmemeyi bir onur sorunu olarak görüyor, toynağının çok ağrıdığını akşamları yalnızca Clover'a itiraf ediyordu. Clover, Boxer'ın yarasını çeşitli otları çiğneyerek hazırladığı lapalarla iyileştirmeye çalışıyordu. Clover ile Benjamin kendini fazla yormaması için Boxer'a yalvarıyorlardı. Clover, "Atlar da yorulur." diyor ama Boxer kulak asmıyordu. Artık tek bir amacı kalmıştı. O da emekliye ayrılmadan yel değirmeninin çalışmaya başladığını görmekti. Başlangıçta hayvan çiftliğinin yasaları ilk kez hazırlanırken emeklilik yaşı atlar ve domuzlar için 12, inekler için 14, köpekler için 9, koyunlar için 7, tavuklar ve kazlar için de 5 olarak belirlenmişti. Emekli aylıklarının yüksek tutulması kararlaştırılmıştı. Gerçi henüz hiçbir hayvan emekliye ayrılmış değildi ama son zamanlarda bu konu gittikçe daha çok tartışılır olmuştu. Meyve bahçesinin arka tarafındaki küçük çayırın arpa ekimine ayrılmasından sonra büyük çayırın bir köşesinin çitle çevrileceği ve emekliliğe gelen hayvanlar için otlak olarak kullanılacağı yolunda bir söylenti dolaşıyor. Emekli atlara günde 2,5 kilo tahıl, kışın 7,5 kilo ot, bayramlarda da bir havuç ya da mümkün olursa bir elma verilmesi gerektiği söyleniyordu. Baksır gelecek yıl yaz sonuna doğru 12 yaşına basacaktı. Hayatın zorlukları bitmek bilmiyordu. Bu kışta bir önceki kadar soğuktu, yiyecekler daha da azalmıştı. Domuzlar ve köpeklerin tayinlerinin dışında bütün tayinlerde bir kez kısıntıya gidilmişti. Sukiyaların açıklamasına bakılırsa tayinlerde çok katı bir eşitlik, hayvancılığın ilkelerine aykırıydı. Yiyecek sıkıntısı varmış gibi görünebilirdi ama gerçek hiç de öyle değildi. Sukiyalar gönüllere su serpmeyi çok iyi beceriyordu. Kuşkusuz şimdilik tayinleri yeniden ayarlamak zorunda kalmışlardı. Skinner hiçbir zaman kısıntı sözcüğünü kullanmıyor, yeniden ayarlama demeyi yeğliyordu. Ama gene de Jones'un dönemiyle kıyaslandığında çok büyük bir ilerleme söz konusuydu. Rakamları en küçük ayrıntısına kadar tiz bir sesle hızlı hızlı okuyarak Jones'un dönemine oranla daha çok yulaf, daha çok ot ve daha çok şalgam yediklerine, çalışma saatlerinin daha aza indirildiğini, içme sularının daha nitelikli olduğunu, daha uzun yaşadıklarını, ölen yavruların sayısında büyük bir azalma görüldüğünü, ahırlarda daha fazla saman bulunduğunu ve eskisi kadar pirelenmediklerini bir bir ortaya koyuyordu. Hayvanlar ne dese inanıyorlardı. Doğrusunu söylemek gerekirse Johnson zamanında olup bitenler belleklerinden neredeyse bütünüyle silinmişti. Şimdilerde yoksul ve çetin bir hayat yaşadıklarını, çoğu zaman aç kalıp soğukta donduklarını, uyku uyumak dışında her dakikalarını çalışmakla geçirdiklerini biliyorlardı. Ama eski günlerin daha da beter olduğuna inanıyorlar ve bundan mutluluk duyuyorlardı. Kaldı ki sukuyalarında durmadan vurguladığı gibi eskiden köle olmalarına karşılık şimdi özgürdüler. Bütün fark da buradaydı. Beslenecek boğazlar da artmıştı. Sonbaharda 4 dişi domuz da aşağı yukarı aynı sıralar toplam 31 yavru doğurmuştu. Çiftlikteki tek erkek domuz Napolyon olduğundan hepsi de alacalı olan yavruların babalarının kim olduğunu kesmek hiç de güç değildi. İleride tuğla ve kereste alındığı zaman çiftlik evinin bahçesine bir derslik yapılacağı açıklanmıştı. Ama şimdilik küçük domuzlara çiftlik evinin mutfağında Napolyon kendisi ders vermekteydi. Beden eğitimi ve gezinti için bahçeye çıkıyorlardı ama öteki hayvanların yavrularıyla oynamalarına izin yoktu. Yine o sıralar yeni kurallar getirilmişti. Bir domuz ile bir başka hayvan yolda karşılaştıklarında öteki hayvan kenara çekilerek domuza yol verecek ve bütün domuzlar pazar günleri kuyruklarına yeşil kurdele takma ayrıcalığına sahip olacaktı. O yıl çiftlikte işler yolunda gitmesine karşın hala para sıkıntısı çekiliyordu. Derslik için tuğla, kum ve kireç almak, yel değirmeninin aygıtları içinde para biriktirmek zorundaydılar. Ayrıca ev için gaz yağı ve mum Napolyon'un sofrası için şeker, şişmanlamasınlar diye şekeri öteki domuzlara yasaklamıştı, almaları gerekiyordu. Araş gerek, çivi, ip, kömür, tel, hurda demir ve köpek bisküvisi de cabası. Samanların ve patateslerin bir bölümü satılmıştı. Sözleşmedeki yumurta sayısı haftada 600'e çıkarıldığından o yıl tavuklar yeterince civciv çıkaramamışlardı. Aralık ayında azaltılmış olan tayınlara Şubat'ta yeniden kısıtlama getirilmiş, fazla gaz yağı bitmesin diye ahırlarda fener yakmak yasaklanmıştı. Ama domuzların rahatı yerindeydi. Dahası semirdikleri bile söylenebilirdi. Şubat sonlarına doğru bir akşamüstü mutfağın arkasında bulunan ve Johnson zamanında hiç kullanılmayan küçük bira imalathanesinden avluya hayvanların o güne kadar hiç duymadıkları ılık, nefis, iştah açıcı bir koku yayıldı. Hayvanlardan biri bunun pişirilmekte olan arpa kokusu olduğunu söyledi. Kokuyu içlerine çeken aç hayvanlar yoksa akşam yemeğine sıcak bir lapa mı hazırlanıyor diye düşünmekten kendilerini alamadılar. Ama sıcak lapa şöyle dursun ertesi pazar artık tüm arpanın domuzlara ayrılacağı açıklandı. Meyve bahçesinin arkasındaki tarlaya çoktan arpa ekilmişti. Çok geçmeden bir haber yayıldı. Artık her domuza günde yarım litre, Napolyon'a ise 4 litre bira veriliyor. Napolyon birasını Crown Derby takımının çorba kasesinde içiyordu. Gerçi küçüklerin ardı arkası kesilmiyordu ama hayvanlar artık eskisine göre çok daha onurlu yaşadıklarını düşünerek bir ölçüde avutuyorlardı kendilerini. Daha çok şarkı söyleniyor, daha çok konuşma yapılıyor, daha çok tören düzenleniyordu. Napolyon haftada bir hayvan çiftliğinde verilen savaşımları ve kazanılan zaferleri kutlamak amacıyla kendiliğinden gösteriler düzenlenmesine buyurmuştu. Hayvanlar belirlenen saatte işi bırakıyor, çiftliğin çevresinde askeri düzende yürüyüşe geçiyorlardı. En önde domuzlar, onların arkasında atlar, sonra inekler, koyunlar, en arkada da kümes hayvanları. Köpekler geçit alayının iki yanında yürüyor. Napolyon'un siyah horozu da başı çekiyordu. Üzerinde hayvan ayağı ve boynuz resmi bulunan yaşasın Napolyon yoldaş yazılı bir bayrağı her zaman Boxer ile Clover taşıyorlardı. Daha sonra Napolyon'un onuruna yazılmış şiirler okunuyor. Ardından Sukiyeler gıda maddeleri üretimindeki son artışları ayrıntılarıyla açıklayan bir konuşma yapıyor. Zaman zaman da bir el silah atılıyordu. Kendiliğinden gösterilerin en büyük tutkunu koyunlardı. İçlerinden biri vakit kaybettiklerinden ve soğukta dikilip durmaktan başka bir şey yapmadıklarından yakınmaya kalksa bazı hayvanlar gerçekten de domuzlar ve köpekler ortalıkta görünmediği zaman yakınlıyorlardı. Koyunlar o saat birazdan dört ayak iyi iki ayak kötü diye ağızları çıktığı kadar meleyerek onları susturuyorlardı. Ama hayvanlar bu törenlerden genellikle hoşnuttular. Ne de olsa kendi kendilerinin efendisi olduklarını ve yalnızca kendi yararları için çalıştıklarının anımsatılması yüreklerini ferahlatıyordu. Böylece şarkılarla, tören alaylarıyla, Skeller'ın sıraladığı rakamlarla, tüfeğin gümbürtüsüyle, horozun ötüşüyle ve bayrağın dalgalanışıyla ara sırada olsa açlıklarını unutabiliyorlardı. Nisan ayında hayvan çiftliğine cumhuriyet ilan edildi. Bir başkan seçmek gerekiyordu. Tek aday olan Napolyon oy birliğiyle başkan seçildi. Aynı gün Snowball'un Johnson suç ortağı olduğuna ilişkin ayrıntılı bilgileri gün ışığına çıkaran yeni belgeler bulunduğu açıklandı. Belgeler Snowball'un hayvanların ilk başta sandıkları gibi yalnızca ağıl savaşının kaybedilmesi için savaş hilesine başvurmakta kalmadığını, açıktan açığa Johnson safında dövüştüğünü ortaya koyuyordu. Üstelik insan kuvvetlerinin komutanlığını üstlenmiş ve yaşasın insanlık diye haykırarak saldırıya geçmişti. Snowball'un sırtındaki yaraları kendi gözleriyle gördüklerini anımsayanlar ise yepyeni bir şey öğreniyorlardı. Mer bu yaraları Napolyon düşleriyle açmıştı. Kaç yıldır ortalıkta görünmeyen kuzgun Moses yaz ortalarına doğru birden çiftliğe geri döndü. Neredeyse hiç değişmemişti. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyor, eskisi gibi bahbadem diyarı masalları okuyup duruyordu. Bir kütüğün üstüne tünüyor, kara kanatlarına çırpıyor, dinleyecek birini bulmaya görsün saatlerce konuşuyordu. Koca gagasıyla gökyüzünü göstererek çok ciddi bir sesle ''İşte orada yoldaşlar'' diyordu. ''Baba Adem diyarı, biz zavallı hayvanların tüm sıkıntılarımızdan kurtulup sonsuza dek huzur içinde yaşayacağımız ülke orada. Şu gördüğünüz kara bulut var ya, onun hemen ardında.'' Dahası bir gün çok yükseklerden uçarken oradan geçtiğini, alabildiğine uzanıp giden yonca tarlalarını, yeten tohumu küsüpesi ve kesme şekerlerle kaplı çalılıkları gözleriyle gördüğünü ileri sürüyordu. Hayvanların birçoğu ona inanıyordu. Bu dünyada açlık ve yokluk içinde yaşıyorlardı. Başka yerlerde daha iyi bir dünyanın bulunmasından daha doğru, daha anlaşılır ne olabilirdi. Asıl anlaşılması zor olan domuzların Moses'a karşı tutumuydu. Hem onu aşağılayarak Balbadem diyarı ile ilgili masallarının palavra olduğunu söylüyorlar, hem de hiç çalışmadan çiftlikte kalmasına ses çıkarmıyorlar, dahası her gün biri açmasına izin veriyorlardı. Boxer ayağı iyileştikten sonra her zamankinden daha sıkı çalışmaya başlamıştı. Aslında o yıl tüm hayvanlar köle gibi çalışıyorlardı. Çiftliğin gündelik işleri ve yel değirmeninin yeniden yapımının yanı sıra bir de Mart ayında genç domuzlar için bir derslik yapılmaya başlanmıştı. Az yiyip çok çalışmak dayanılır gibi değildi ama Baksır asla pes etmiyordu. Konuşmalarından da çalışmasından da artık eskisi kadar güçlü olmadığını anlamak mümkün değildi. Yalnızca biraz görünüşü değişmişti. Tüyleri eskisi kadar parlak değildi. Kocaman sağrısı içine göçmüştü. Herkes ilkbahar otları bir yaşarsın, Baksır kendini toparlar diyordu. İlkbahar otları yaşardı ama Baksır toparlanamadı. Bazen taş ocağına çıkılan yamaçta iri bir kaya parçasının altında kasları titrediğinde onu ayakta tutan tek şey kararlılığı oluyordu. Böyle durumlarda sesini tümden yitirmesine karşın dudaklarından daha çok çalışacağım sözcükleri okunabiliyordu. Clover ile Benjamin sağlığını koruması için onu sürekli uyarıyorlar ama Baxter kulak asmıyordu. 12. yaş günü yaklaşıyordu. Sağlığı umrunda değildi. Tek isteği kendisi emekliye ayrılmadan yel değirmeni için yeterince taş toplanmasıydı. Bir yaz akşamı birdenbire çiftlikte bir söylenti yayıldı. Baksıra bir şey olmuştu. Yel değirmeni için tek başına bir araba taş taşımaya kalkışmıştı. Söylenti hiç kuşkusuz doğruydu. Az sonra iki güvercin yarışırcasını haberi yetiştirdi. Baksır yere yakılmış kalkamıyor. Çiftlikteki hayvanların neredeyse yarısı yel değirmeninin bulunduğu küçük tepeye koştu. Boxer orada, arabanın okları arasında, boynunu uzatmış yatıyor, başını bile kaldıramıyordu. Gözleri cam gibi olmuş, göndesi tepeden tırnağa tere batmıştı. Ağzına ince bir kan sızıyordu. Clover yanı başına diz çöktü. ''Boxer!'' diye bağırdı. ''Ne oldu sana?'' Boxer duyulur duyulmaz bir sesle ''Ciğerlerim dayanmadı.'' dedi. Dert değil. Yel değirmenini ben siz de bitirebilirsiniz. Epeyce taş toplandı. Hem bir ayım kalmıştı. Doğrusu emekliliğimi dört gözle bekliyordum. Benjamin de yaşlandı artık. Belki de onu da emekliye ayırırlar da bana arkadaşlık eder. Clover hemen yardım istemeliyiz dedi. Koşun. Sıkıyalara haber verin. Hayvanlar olup biteni sıkıyalara anlatmak üzere hep birlikte çiftlik evine koştular. Yalnız Clover'la Benjamin kalmıştı. Benjamin, baksırın yanına uzanmış, uzun kuyruğuyla sinekleri kovuyordu. 15 dakika sonra Squaler belirdi. Üzgün ve kaygılı görünüyordu. Napolyon yoldaşın çiftliğin en sadık işçilerinden birinin başına geleni çok büyük bir üzüntüyle öğrendiğini, Baksar'ın tedavi için Wellington'daki hastaneye gönderilmesini sağlamaya çalıştığını söyledi. Hayvanlar biraz tedirgin oldular. O güne kadar Molly ve Snowball dışında hiçbir hayvan çiftlikten ayrılmamıştı. Hasta yoldaşlarının insanların eline bırakılacak olmasından hiç hoşlanmamışlardı. Ama Squealer onları kolayca yatıştırmakta gecikmedi. Billington'daki Baytar, Baxter'ı çok iyi tedavi edebilirdi. Yarım saat kadar sonra Baxter biraz toparlanıp güçlükle ayağa kalktı. Topallayarak ahırına girip Clover'la Benjamin'in hazırladıkları saman döşeye uzandı. Baxter iki gün ahırda kaldı. Domuzlar banyodaki ilaç dolabında buldukları büyük bir ilaç şişesi göndermişlerdi. Clover şişenin içinde pembe ilacı Baxter'a günde iki kez yemeklerden sonra içeriyordu. Akşamları Baxter'ın ahırında kalıp onunla konuşuyor, Benjamin de sinekleri kovuyordu. Baxter başına gelenlere üzülmediğini söylüyordu. Bir iyileşirse en azından 3 yıl daha yaşayabilir, büyük otlağın bir köşesinde huzurlu günler geçirebilirdi. Belki de hayatında ilk kez okumaya, bir şeyler öğrenmeye vakit ayırabilecekti. Son yıllarını alfabenin tümünü öğrenmeye ayırmayı düşünüyordu. Ne var ki Benjamin ve Clover, Baxter'la ancak iş saatlerinden sonra ilgilenebiliyorlardı. Üstü kapalı bir yük arabası Baksır götürmeye geldiğinde öğle saatleriydi. Bir domuzun gözetiminde şalgam tarlasındaki ayrı kotlarını ayıklamakta olan hayvanlar Benjamin'in çiftlik binalarının oradan avazı çıktığı kadar anırarak dört nala geldiğini görünce şaşırdılar. Benjamin'i hayatlarında ilk kez telaşlı görüyorlardı. Aslına bakılırsa o güne değin dört nala koştuğunu da gören olmamıştı. Çabuk çabuk diye bağırdı Benjamin. Hemen gelin baksırı götürüyorlar. Hayvanlar domuzu aldırış etmeden işi bırakıp çiftlik binalarının oraya koştular. Gerçekten de avluda iki atlı üstü kapalı büyük bir yük arabası duruyordu. Yan tarafında bir yazı bulunan arabanın sürücü yerinde melon şapkalı şeytan bakışlı bir adam oturuyordu. Baksır'ın ahırı boştu. Hayvanlar arabanın çevresini almış hep birlikte güle güle Baksır diye bağırıyorlardı. Yolun açık olsun. Benjamin ise hayvanların çevresinde hoplayıp zıplıyor, küçük ayaklarını yere vurarak salaklar, salaklar diye bağırıyordu. Kör müsünüz? Arabanın üstünde ne yazıyor görmüyor musunuz? Benjamin'i duyan hayvanlar durakladılar. Ortalığı bir suskunluk kapladı. Muriel yazıyı sökmeye çalışıyordu. Benjamin onu kenara itti ve ölüm sessizliğinin ortasında yazıyı okudu. Alfred Simmons, at kasabı ve tutkal imalatçısı Willington. Hayvan deris ve kemik tozu taciri. Köpek kulübesi temin edilir. Şimdi anladınız mı? Baksırı at kasabına götürüyorlar. Köpek maması yapacaklar. Hayvanlar dehşet içinde bağırıştı. Tam o sırada sürücü yerinde oturan adam atları kamçıladı. Tırısa kalkan atların çektiği araba avludan çıktı. Tüm hayvanlar yeri göğü çınlatarak arabanın ardına düştüler. Clover var gücüyle en önden gidiyordu. Araba hızlanmaya başladı. Clover güçlü bacaklarıyla dört nala kalkmaya çalıştıysa da ancak eşkine erişebildi. Boxer diye bağırdı. Boxer, Boxer. Vaxer. Tam o sırada dışarıda kopan gürültüyü duymuşçasına arabanın arkasındaki küçük pencerede Vaxer'ın yüzü belirdi. Clover, Vaxer diye bağırdı yürekleri dağlayan bir sesle. Vaxer, çık oradan, çabuk çık, boğazlamaya götürüyorlar seni. Hayvanlar da çık oradan Vaxer, at kendini dışarı diye bağırıyorlardı. Ama araba iyiden iyiye hızlanmış, araya gittikçe açıyordu. Boxer'ın Clover'ın ne dediğini anlayıp anlamadığı da belli değildi. Ama çok geçmeden yüzü camdan kayboldu ve arabanın içinde korkunç tepinmeler duyuldu. Çifteler atarak kapıyı açmaya çalışıyordu. Eskiden olsa arabanın kapısını birkaç çiftçide paramparça ederdi ama ne gezer. O eski gücünün yerinde yerler esiyordu. Biraz sonra tepinmeler yavaş yavaş hafifledi ve sonunda tümden kesildi. Umarsızlığa kapılan hayvanlar bu kez arabayı çekmekte olan atlara seslendiler. Yoldaşlar, yoldaşlar kardeşinizi ölüme götürmeyin. Ama olup biteni kavrayamayan aptal beygirler kulaklarını arkaya yatırıp biraz daha hızlandılar. Buxer'ın yüzü bir daha camda belirmedi. İçlerinden biri önden koşup çiftliğin kapısını kapatmayı düşündü. Ama artık çok geçti. Araba kapıdan çıkarak yola daldı ve hızla gözden kayboldu. Buxer'ı bir daha hiç görmediler. Üç gün sonra Buxer'ın gösterilen her türlü özene karşı Willington'daki hastanede öldüğü haberi geldi. Haberi açıklayan Sukeyalar son anlarında Buxer'ın yanında bulunduğunu söylüyordu. Sukiyalar ön ayağını kaldırıp gözyaşlarını silerek "Böylesine dokunaklı bir sahne görmemiştim" dedi. Son ana kadar başucundaydım. Konuşacak gücü kalmamıştı. Son nefesinde kulağıma tek üzüntüsünün yel değirmeninin bittiğini görememek olduğunu fısıldadı. "İleri yoldaşlar", dedi güçlükle. "Ayaklanmadığına ileri. Yaşasın hayvan çiftliği. Yaşasın Napolyon yoldaş. Napolyon her zaman haklıdır. Son sözleri bunlar oldu yoldaşlar. Derken Sukiyaların tavrı ansızın değiş vardı. Bir an durdu, ufacık gözleriyle çevresine kuşkulu bakışlar fırlattıktan sonra başladı anlatmaya. Baksır götürüldükten sonra çiftlikte saçma ve aşağılık bir söylenti yayıldığını duymuştu. Söylentiye bakılırsa bazı hayvanlar Baksırı götüren arabanın üzerinde at kasabı yazdığını görmüşler ve hemen Baksır'ın kesilmeye gönderildiği sonucuna varmışlardı. Bir hayvanın bu kadar salak olması inanılır gibi değildi. Tert ter tepiniyor, öfkeyle bağırıyordu. Sevgili önderleri Napolyon yoldaşı hiç mi tanımıyorlardı? Napolyon yoldaş hiç böyle bir şeye göz yumar mıydı? Oysa işin aslı çok basitti. Eskiden bir at kasabının kullandığı araba kısa bir süre önce baytar tarafından satın alınmış ama baytar arabanın üstündeki yazıyı silmeye vakit bulamamıştı. Sorun buradan kaynaklanıyordu. Hayvanlar işin aslını öğrenince yüreklerindeki sıkıntıyı biraz olsun atmışlardı. Hele Squealer, Boxer'a ölüm döşeğinde ne kadar büyük özen gösterildiğini, Napolyon'un o pahalı ilaçları en küçük bir duraksama göstermeden hemen aldırttığını ayrıntılarıyla anlatınca kafalarındaki son kuşkularda dağıldı. Boxer'ın hiç değilse mutlu öldüğü düşüncesi yoldaşlarının ölümüyle içlerine çöken acıyı dindirdi. Ertesi pazar sabahleyin düzenlenen toplantıya Napolyon da katıldı ve Boxer'ı göklere çıkaran kısa bir söylev çekti. Acısını yüreklerinde duydukları yoldaşlarının cenazesini gömülmek üzere çiftliğe getirtmek mümkün olmamıştı. Ama Baxter'ın cenazesine çiftlik evinin bahçesindeki defne dallarından yaptırdığı kocaman bir çelenk göndermişti. Domuzlar birkaç güne kadar Baxter için bir anma şöleni düzenleyecekti. Napolyon söylevini Baxter'ın en sevdiği iki özdeyişle bitirdi. Daha çok çalışacağım ve Napolyon yoldaş her zaman haklıdır. Bu özdeyişlere her hayvan kafasını iyice kazımalıydı. Şölenin verileceği gün Wellington'dan gelen bir bakkal arabası çiftlik evine kocaman bir sandık bıraktı. O gece büyük bir şamatayla şarkılar söylendiği duyuldu. Ardından tepişme ve boğuşma sesleri geldi. En sonunda 11'e doğru bir şangırtı koptu. Ertesi gün öğleye kadar çiftlik evinde kalanların hiçbirinden ses çıkmadı. Çiftlikte bir söylenti dolaşıyordu. Domuzlar parayı nereden bulmuşlarsa bulmuşlar bir kasa viski daha almışlardı.